Çark Caddesi Podcast'ten herkese merhaba. Her zaman olduğu gibi Ali Göçmen'le birlikteyiz. Bu hafta Sakaryaspor, Boluspor maçını konuşacağız. Bir birlik eşitlik vardı maçta. Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk Cihat.
Evet, her zaman olduğu gibi maçın değerlendirmesini senden alalım. Nasıl bir maç oldu?
Evet.
Beklentimiz karşıladı mı?
Yani şöyle diyelim, Boluspor net bir şekilde oyunu kendi yarı sahasında ikinci bölgede kabul eden, kaptığı toplarla hızlı hücuma çıkmayı düşünen basit bir anlayışla sahadaydı. Bizim stoperlerin pas yapmalarına izin verdiler. Biz ise stoperlerle oyunu doğrudan başlayıp genellikle kanatlara uzun oynayarak başlayıp burada topu sahip olmaya çalışıp devamında da ortalarla pozisyon üretmeye çalıştık. Yani en genel olarak böyle söyleyebiliriz. Tabii yani sen de biliyorsun benim çok sempati duyduğum bir oyun değil. Belki o yüzden fazla abartıyorum ama şöyle diyeceğim ya, hücum etkinliğimiz yani bence beklentinin altında.
Evet.
Benim beklentimin altında. Dediğim gibi belki abartıyorum ama yani kaliteli pozisyon bulmakta zorlanıyoruz.
Evet.
Yine öyle bir maç oldu. Sonucunda da geriye düştük. 87'deki gelen golle de bir puan almış olduk.
Evet. Yani istersen ilk 11 ile başlayalım. Maçı gayet güzel özetledin. Beklediğimiz hücum etkinliği ve pozisyona girme maalesef olmadı. Burada tabii tercihler belki sorgulanabilir. İbrahim As'la başladık. İki haftadır Dimitro Reçişkin oynuyordu. Bu hafta İbrahim As'la başladık. Stoper tandemi Çağlayan Ümit. Bülent Uzun geri döndü. Bizim için olumlu bence bir konu.
Yani iyi bir
İyi de oynadı. Ama ben burada bir şeye değinmek istiyorum. Mesela Bülent Uzun iyi oynuyor sahada olduğu zaman. Ama Bülent Uzun da çok fazla sahada kalamadı. Çok maç kaçırdı. Burada da yine bizim oyuncularımızın çok fazla maç kaçırdığını görüyoruz. Bülent Uzun da hem yaş itibariyle hem de geçen sene çok fazla oynamaması, pardon ilk yarıda fazla oynamaması nedeniyle bence bu tarz problemleri yaşayabiliyor. Takımda genel olarak bir sakatlık sorunu vardı bu sene bence. Bu konuda üzerinde düşünülmesi gereken bir konu. Kasongo sadece 22 maç oynadı, 10 maç kaçırmış. Takımın en iyi oyuncusu. 22 maç 17 gol. Diğer taraftan Milosevic maç kaçırsa daha iyi olacak bu sene ki performansına göre maalesef böyle. Burak Süleyman, Dimitrov kanatları, orta sahada Nalepa.
Yani burada Milošević'in tercih edilmesini Hakan Yavuz yerine ben hiç anlayamadım.
Evet. Evet. Ya Hakan Bandırma maçında 38'de oyundan alınmıştı. Hatırlarsın 2-0 gerideydik. Şimdi bugün de tam tersi oldu.
Hı hı.
45'te bu sefer Hakan girdi. Yani şöyle önceki haftalara baktığımızda da ilk 11'de sürekli bir değişiklik oluyor. Yani mesela bu stoperlerde bile yani 3-4 maç önce bir Donkor kesik yedi.
Evet. Hı hı.
Pardon önce Ümit kesik yedi. Çağlayan'la Donkor oynadı Altay maçında.
Evet.
Sonra Donkor kırmızı kart cezalısıydı. Çağlayan Ümit devam etti. Sıkıntı yok gibiydi. Bir önceki hafta tekrar Donkor ilk 11'e geldi. Çağlayan kulübeye geçti. Bu hafta bakıyoruz. Donkor geçen hafta gol attı. Yani normal bir performans sergiledi.
Yedirdi. Yedirdi de ama.
Bu maçta tekrar kulübeye döndü. Yani ki yani stoperde de çok görmeyiz bu tarz bir değişikliği, rotasyonu.
Evet.
Yine dediğin gibi ön libero'da da aynı durum geçerli.
Evet.
Yani bir hafta Grişiçkin oynuyor, bir hafta İbrahim As oynuyor. Yani biz de düşünüyoruz acaba neden Grişiçkin, neden İbrahim As? Farklı tarz oyuncular.
Hı, kimse de sormuyor herhalde bunları.
Evet. Ya ben acaba şey mi düşünüyorum?
Soruyorsa da öğrenemiyoruz.
Hani sıkışık maç programı var. Oyuncuları daha hoca şey mi kullanmak istiyor bilmiyorum ama yani stoperde de dediğim gibi ki çok da hata yapıyoruz. Çok fazla değişiklik fayda mı getirir, zarar mı getirir? Onu bilemiyorum tabii. Yani yine Milosevic için aynı durum geçerli. Bir hafta oynuyor. Bir sonraki hafta hiç oyuna girmiyor. Son tekrar oyuna giriyor.
Evet.
Yani o kadroda bir türlü istikrar sağlayamadık açıkçası.
Yani ben İlker Püren Donkor tercihi bence hatalıydı. İbrahim As alındı ikinci devre stopere. Yani ikisinden de verim alamadık stoperde. İbrahim As zaten ön libero oynuyor.
Evet,
Stoper konusunda doğru tercih yapılamadığı için muhtemelen yani bütün sene bireysel hatalardan gol yedik. Donkor, bu hafta işte Ümit Kurt, Çağlayan'ın oldu bazı zamanlar. Eğer burada tecrübeli doğru bir tercih yapılsaydı Çağlayan da bence sürekli oynasaydı hem Çağlayan gelişecekti hem o tecrübeli stoper sayesinde daha sert bir savunmamız olacaktı. Bu kadar gol yemeyecektik diye düşünüyorum. Yani Donkor o isim değildi maalesef. Yani Çağlayan, Donkor zaten ikisi de o tecrübede değil. Ümit Kurt yaşı gereği artık bayağı yavaşlamış. Yani belli özellikleri iyi. İşte hava topu, işte ayağı fena değil. İkincilik için ayağı iyiydi. Burada o da şu anda çok etkili olamıyor. Ama çok ağır. Yani kaç maçtır görüyoruz.
evet,
Bunun yanında Milošević konusu ben anlam veremiyorum.
Yani Nalepa'yı geride kullanıyoruz. Şimdi hücuma geçişlerimiz İbrahim As üzerinden oldu. Penaltı pozisyonuna döndü.
Yani yok. Önce bir şu Milosevic'in pozisyonlarına bakalım aynen.
Konuşalım mı Milošević önce? Yani konumlandığı yere bakıyoruz Milošević'in. Top alma konusunda problem yaşıyor. Aldığı zaman efektif kullanamıyor. Maça etkisi neredeyse hiç yok. Ne bir şut ne bir kilit pas. Sezon bitti. Hala bu maç acaba maçı çevirir mi? Acaba bir kilit pas atar mı? Bir uzaktan şut atar mı? Ya da ya oyuna etki etse ona da razıyız. Yani skor katkısını da geçtim. Merkezde bir oyunu tutsun. O da yok.
Evet. Ya,
Israrla da oynatılıyor. Hakan Yavuz, evet pas kalitesi şu an düşük Hakan Yavuz'un. Ben farkındayım ve bunu en başından beri söylüyorum ama Hakan Yavuz'un kattıkları Milosevic'ten çok daha fazla, götürdükleri Milosevic'ten çok daha az
evet. Hakan Yavuz da bir son birkaç haftadır formsuz bana göre.
olabilir.
Biraz onun da etkisi var. Yani burada dediğin gibi Milosevic hep topu ayağına bekliyor. Yani şu ekranda da görüldüğü gibi. Yani dediğin gibi de topu aldıktan sonra da ne bir ara pası var ne efektif bir şey yok. Yani dediğin gibi anca 60'tan sonra oyuna girip yüksek pas yüzdesiyle topun takımda kalmasını sağlayabilir yani.
Ki o da olmuyor yani çok fazla. Bu arada Hakan Yavuz yine golde vardı. Mehmet Akyüz yani topu oraya taşırken yine Hakan Yavuz vardı bu arada, onu da söyleyeyim yani. Evet pas hataları yaptı ama bunları yapacak. Bunları yapa yapa gelişecek zaten. O potansiyeli var. Biz yani bu oyuncuları geliştirmemiz gerekiyor ki hem bu ligde kalıcı olup yukarıya çıkarken de hazır bir şekilde çıkalım. Şimdi İstanbulspor ve Ümraniyespor çıktı mesela. Ne oldu yani? Bir sene Süper Lig görmüş oldular. Biz de daha önce çıktık. İki defa ben kendim hatırlıyorum çıktığımızı. Üçüncüsünde çok ufaktım. İşte 95-6 yaşlarındayım. Onu çok hatırlamıyorum işte o Sergio'lu falan zamanı ama diğer ikisini çok iyi hatırlıyorum. Çıktık, düştük. Bu sene de çıkabiliriz mesela. Ama hazır mıyız? Mesela Süper Lig'de oynayacak 5 oyuncumuz var mı kadroda? Ne yapacağız? Çıkıp 10 tane transfer mi yapacağız? Bu mu yani? Sakaryaspor'un planı bu mu? Bu olmamalı bence. Bu sene müthiş geçirildi bana göre. Beklentinin çok üstünde geçirildi. Küme düşme tehlikesi yaşamadan neredeyse bir dönem ikincilik kovaladık. Ama bu yani yanıltmasın insanları bence. Burada bu bir şans, bu bir fırsat bu sene. Bu yaz çok iyi değerlendirilmeli.
Evet.
Ve çıkarız çıkmayız o önemli değil. Ama takımın omurgası oluşturulmalı ve çıkacağımız zaman yukarıya 4-5 oyuncuyu alıp Direkt çıkabiliriz. Orada oynatabiliriz. Mesela Samsunspor bu konuda iyi bir örnek. Yani kalecisinden santraforuna Süper Lig'de iş yapabilecek oyuncuları var. Orta saha oyuncularının nitekim öyle. Ya biz de bu seviyeye gelip çıkarsak çok daha iyi olur. Bunları yaparken de belki elimizde 2-3 sene olacak. Bu 2-3 seneyi de altyapıya bakıp işte yeni oyuncular yetiştirip bunları da farklı takımlara kaptırmamamız lazım. Ya çok önemli bir konu bence bu.
Evet. Yo ben
Yani maça da dönersek çok kısa şunu söyleyeyim ben de. Hocanın ikinci yarıdaki değişikliğini ben anlayamadım. 4-4-2'ye geçişi hiç anlayamadım. Yani sen detaylandır, ben sonra devam edeyim istersen.
evet. Yani şöyle, yani şimdi sen anlayamadım deyince ben de bir düşündüm. Bir Bandırma maçı.
Ya anlayamadım derken şu, açayım o zaman biraz detaylandırayım.
Yok yok, ben seni destekli destek
Merkez top ve Bolu'daydı. Bolu'da kaldı yani top.
aynen. Yok, ben seni destekleyici bir şey söyleyeyim. Bir Bandırma maçı vardı yakın bir zamanda.
Evet.
Yine orada da çok benzer bir, ya benzer demeyeyim, kötü bir ilk yarının ardından. Burada ilk yarı daha iyiydi. Ki hocanın bu arada demeci de var. İlk yarı iyi oynadık dedi. Üç tane oyuncu değişti. Ben de o konuda bak katılıyorum. O Bandırma'daki ikinci yarıdaki oyun, o artık Allah ne verdiyse uzun oynayalım. Orada ne olursa olur. Oyununa hemen geçmek istedi hoca. Yani tek şeyi, pozitif yönü bu. Ama yani dediğim gibi bence de ilk yarı daha iyi, daha iyiydi takım.
Yani şöyle
Yani daha iyi bir oyunun üzerine 3 değişiklikle dediğin gibi daha fazla pozisyon verdiğimiz, sıkıntıya düştüğümüz bir oyuna dönüştü.
hücumda da geriye gittik. Top bizde kalmadı. Ve şunu söylemek istiyorum. Yani 4-4-2 ofansif bir taktik değil bence. Özellikle de çift santrafor kullanıyorsanız, orta saha özellikle olmayan Mehmet Akyüz gibi, Kasongo gibi çift santrafor kullanıyorsanız 4-4-2 daha çok defansif bir taktik. Yani burada Lille'e baktığımızda Jonathan David, Burak Yılmaz'la oynuyorlardı. Defansif bir takımdı Lille. Hücum takımı değildi. Çok fazla pozisyona girmiyordu. Daha girdiği pozisyonları gole çeviren bir takımdı. Şimdi biz burada 4-4-2'ye döndük. Mehmet Akyüz, Kasongo. Kasongo top alamadı ki. Pozisyona giremedi.
Evet.
Mehmet Akyüz'ün attığı gol zaten uzaktan bireysel beceri golü. Bu iki oyuncu pozisyona giremediği gibi kanatlarda da dribbling üzeri top süren oyuncularımız olmadığı için hem Dimitrov hem Burak Süleyman ikisi de daha çok topu ayağına isteyen, oyun kurucu meziyetleri daha fazla olan ve dar alanda daha etkili oyuncular. Geniş alanda değil. 4-4-2 çift santrafora dönülecekse kenar ortaları gerekiyor.
Bülent Uzun da bugün çok çıkmadı. Oğuz da çıkmadı sağ bekte. Biz bu formasyonda sağda Roşi olur. Solda belki biraz yine hücumu düşünen bir oyuncu olur. Çizgiye inersin, sürekli orta yaparsın. Tamam, anlamlı olur. Ama bu formasyonda bence doğru tercih değildi. Yani 4-4-2'ye geçiş daha sonra yapılabilirdi. Orta sahada daha kalabalık olabilirdik.
Yani yo, ben %100 katılıyorum ama yani bence şöyle bir farklılık var. Yani bizim oyun planımız işte doğrudan topu ileriye yollayalım. Orada bir şeyler olsun, hiç topu eveleyip gevelemeden de ceza sahasına ortalayalım. Yani bu oyun planıyla sahadaki oyuncular uyumsuz.
Ama tamam.
Kabul ediyorum.
Önde baskı yok. Bu oyun planında önde baskı olması gerekiyor.
Evet. Yani Mehmet Akyüz girince biraz orada daha fazla kalabalık olunca işte ortalarda falan Mehmet Akyüz'ün hep biraz daha efektif olduğunu gördük. Ama yani dediğin gibi yani ben ilk yarıdaki oyundan da memnun değilim. Yani böyle oynamamalıyız.
Bence de ben beğenmedim bu hafta.
İkinci yarıda evet, yani o kısma da gelelim.
Hı hı.
Yani şimdi dediğimiz gibi top bizde. Yani Boluspor kendi yarı sahasında bekliyor. Böyle bir oyun anlayışı var. Ve bizim topla pozisyon üretmemiz lazım. Bizim anlayışımızda işte Ümit uzun oynuyor ileriye. Yani böyle olunca da hem topu alamıyoruz ileride. Çünkü dediğin gibi ileride top alabilecek oyuncumuz yok. Hem Burak Süleyman hem Dimitrov öyle değil.
Evet.
Yani şimdi şurada baktığımızda da hem top orta sahada fazla gevelemiyoruz. Üç tane stoperle oynuyoruz. Yani bence burada üç kişinin olması yani bir kişi kayıp.
Anlamsız.
Aynen. Yani zaten topu doğrudan ileri oynuyoruz ve orta sahada yine İbrahim Az tercihi var.
Anlamsız yani.
Yine Milosevic'te Nalepa'da bu oyun planına baktığımızda efektif olmuyor.
Evet.
Çünkü ikisinin de topu ayağına alıp pas yapıp araya oynamaları gereken oyuncular. Ama biz o bölgeyi tamamen transit geçiyoruz. Yani böyle olunca da ortaya efektif bir oyun çıkmıyor. İşte yani burada da yani ileride Dimitrov, Kasongo, Burak var.
Hı hı.
Yani Çağlayan uzun oynayacak. Orada bir şeyler olup pozisyon üretmemiz lazım.
Yani şu alan mesela boş. Yani şu alan buraya niye kimse girmiyor mesela? Çok ilginç yani.
Aynen. Yani işte o alanı kullanmıyoruz biz. Doğrudan topu ileri.
Evet.
Onu yaptığımızda da
Ama dönen dönen topları alamıyoruz işte. Sorun o zaten.
evet, yani buradaki sayı fazla.
Sonra penaltı pozisyonu öyle geldi.
Aynen. Yani ki hele Milosevic falan hiç o dönen topları kovalayacak bir oyuncu değil.
Değil değil.
Yani çok iyi formda olsa bile o tarz bir oyuncu değil.
Hı. Nalepa da öyle bir oyuncu değil mesela.
Nalepa da öyle değil. Yani Nalepa yine biraz daha çabuk koşuyor ama yani birinci özelliği o değil.
Deniyor. Değil.
Yani düşüş var takımda bence.
Yani yine burada başka bir örnek. Üç tane stoper geride.
Hı hı.
Hiç burada zaten baskı yok yani yine fazladan oyuncu kaybediyoruz. Bunun devamında da Çağlayan Oğuz Yıldırım'a uzun top oynuyor. Top kaybı sonucunda. Yani böyle çok vakitte kaybettik ilk yarıda. Bu da başka bir örnek. Bu golden sonraki bölüm Dimitrov Kasongo'yu uzun oynuyor. Burada devamında Kasongo'nun Burak'a bir tepkisi var. Yani ki bu da senin dediğine bir örnek yani hem Burak hem Dimitrov o kanatlarda o kanat forvet özelliği olan oyuncular değil. Yani öyle olmayınca da bu topları kullanmak zorlaşıyor.
Yani o Kasongo'ya uzun atıyorsan topun düştüğü yerde iki oyuncu daha olacak ki uzun topun manası olsun. Kasongo topu indirecek. Onlar da dönen topları alıp şurada mesela devam edecek.
Evet.
Yani o da olmayınca zaten hücumda hiç verimli olamıyorsun.
Ki yani 3 stoper yine girdi. Hiç oyunda yoklar. Bir kişi eksiyiz.
Tabii. Evet.
Milosevic
Bypass.
pozisyonun dışında aynı. Yani böyle olunca da tabii hücumdaki efektifliğimiz azalıyor. Bir tane pozisyonumuz vardı. Onu sen maç oynanırken de konuşmuştuk. Milosevic'in kötü vurduğu bir pozisyon. Mesela orada direkt Kasongo'ya atabilmiştik topu bir pas kanalı bulup. Kasongo'dan şık bir topuk pasıyla bir pozisyona girmiştik. Yani onları çoğaltabildiğimizde hücumda daha efektif olacağız muhtemelen.
Ya ama bu bizim oyunumuz değil yani. Çok daha iyi oyun oynayabiliyoruz biz Sakaryaspor olarak. Taner Hoca döneminde de daha iyi oyunlarımız var. Yani son dönemde bir düşüş var. Yani playoff'a gideceksek de form düşüklüğüyle gitmek hiç hoş olmayacak. Artık çok da az maç kaldı. Ondan da belki bahsedebiliriz. Fikstüre baktığımızda.
E, ya, o, ya o playoff konusunda ben şunu söyleyecektim. Şimdi sen dedin gelecek senenin de önemi var. Onu da düşünmemiz lazım diye. Yani ben de bir yandan düşünüyorum acaba playoff'a kalmayıp hiç zaman kaybetmesek, yorulmasak direkt gelecek senenin planlarına başlasak daha iyi olur mu diye düşünüyorum yani.
Ya bence şöyle, bence hedeften hiç vazgeçilmemeli. Yani futboldaki ya da spordaki rekabet duygusunu hiç öldürmemek lazım aslında. Şöyle hani biz de kendi aramızda konuşurken işte gruplarda ya bu sene çıkmasak da olur diyoruz ya mesela.
Evet.
Evet olur ama şunu da yani rekabet sporu güzel yapan şey rekabet duygusu. Yani playoff'sa playoff, finalse final, çıkıyorsak da çıkarız. Hani Sakaryaspor her yerde mücadelesi sonuna kadar vermeli. Ya böyle bakmalıyız bence.
Yani
Ama dediğin noktayı anlıyorum. Hani sen tabii ki bu böyle yapmayalım demiyorsun. Hani hazırlığa önceden başlayalım. Ben de şunu diyorum. Playoff oynarken de hazırlanabilirsin. Yani bir bütün yöneticilerin gidip de maça konsantre olmasına gerek yok. Yani iki tane scout'un olur. Bir tane gözlemcin olur. Yani bunları yollarsın. Onlar oyuncu bakar. Hocanla da oturursun. Gelecek sezon planlamasını yine yaparsın. Yani futbol şube sorumlusu yapar. Yani bu zaten bu profesyonelleşmeyi, bu kurumsal yapıyı kuramadığın için sorun yaşıyorsun.
Yani şöyle
Yani bu hem yarışıp hem gelecek sezonu kurabilirsin.
ya bence yine güzel bir noktaya değindin. Yani şimdiye kadar 33 hafta geçti. Ki yani biz bakıyoruz lige öyle çok büyük bir hedefle başlamadık. Yani o kurumsallık anlamında da yani kulüp çok bir ileriye gidemedim bu süreçte.
Tabii.
Bence en büyük kayıp o. Yani hem tesisleşme anlamında hem mesela atıyorum dükkan 54 konusunda yani hiç gelişme yok.
Evet ama yani bunu evet maalesef.
Yine bu kurumsal işte scout ekibi, başka ekipler olsun, bu konularda hiçbir gelişme yok.
Ya,
Yani bir sezonu harcadık. Yani sadece maça bakıyoruz, dönüyoruz. Bakıyoruz, dönüyoruz.
evet. Ya şöyle pazarlama departmanı olur. Futbol işte scouting departmanı olur.
Kurumsal.
Bunlar bağımsızdır. Yani futbol takımının haftalık gidişatından bağımsız bu departmanların çalışması gerekiyor sürekli olarak. Ve bunu şu anki yönetim yapabilecek vizyona sahip ve bu yönetim bunu yapabilir. Neden yapabilir? Çünkü zaten 2 yıldır buradalar. Daha öncesinde de buradaydılar. Yani kulübün dinamiklerine artık hakim. Yeni birisi gelse her şeyi baştan öğrenmeye çalışacak. Ama burada birkaç eklemeyle biraz daha profesyonelin takıma katılmasıyla bu düzen daha iyi bir noktaya getirilebilir. Yani çok büyük bir fırsat var şu an. Sakaryaspor'un önünde tarihindeki en büyük fırsatlardan biri bu yaz. Yani bu fırsatı bu yönetim ne kadar iyi değerlendirecek göreceğiz. Yani bir şöyle yani lige çıkmaktan bahsetmiyorum. Yani üst lige çıkma fırsatından bahsetmiyorum. Kulüp olarak gelişmenin inanılmaz bir önü açık şu an. Bunu yapabiliriz ve bence bu Süper Lig'e çıkmaktan çok daha önemli. Ve dediğim gibi çıkıyorsak da çıkarız yani Sakaryaspor nerede oynuyorsa orada rekabetçidir. Sonuna kadar gider. Zaten playoff'a kaldığımız zaman içeride dışarıda biz zaten oynayacağız yani. Takım da gidecek, taraftar da gidecek. Hepimiz gideceğiz yani <laughs> biliyoruz neler olacağını. Göç etmek için doğdular.
Yani aynen. Ya tabii şeyi konuşuyoruz. İşte yani diyoruz playoff'a kalmasak olur üzülmeyiz falan. Ama bir iki gün sonra hemen hesaplar başlıyor.
Üzülürüz.
Biz 3'te 3 yapalım. Üçüncülük olur mu acaba? Playoff'ta kimle eşleşiriz? Hemen o hesapları da yapıyoruz yani.
Tabii tabii. Yaparız ya.
Üçüncülük de mesela avantaj mı dezavantaj mı henüz bilinmiyor. İlk defa böyle bir şey olduğu için. Mesela geriden gelen ivmeyle gelen bir takım belki daha formda olacak.
Evet.
Maç yapıp gelecek. Üçüncü takım maç yapmamış olacak. Hazırlık maçı yapsa sakatlanma korkusuyla kendini tam veremeyecek. Avantaj mı dezavantaj mı mesela onu da bu sene test edeceğiz biraz.
Evet. Ya maç takvimine de bakmak lazım. Yani bence üçüncülük daha iyidir diye düşünüyorum. Yani benim fikrim. Hem hazırlanma süren daha yüksek olacak.
Hı hı.
Hem de kafa tabii o problem.
Kime hazırlanıyorsun ama? Overthinking olabilir işte. Yani çok fazla düşünüp saçmalayabilir üçüncü takım. Ya şöyle yapacağız. İkinci lig ve üçüncü ligde bir birinci ligdeki bütün o final maçlarına bakacağız. Üçüncüler mi daha çok kazanmış yoksa geriden gelenler mi? En azından elimizde bir veri olur sezon sonunda.
Evet. Ya tabii yani dezavantajı şu, o kalan dört takımdan finale gitmek kısmı zor.
Ya tabii zor ama yani Sakaryaspor için finale gitmek hiçbir zaman zor olmadı. Finalde biz zorlandık genelde.
Evet. Yani ben playoff'larda zaten son dönemi ayrı tutuyorum. Bir Adana Demir maçı var.
Ankara Demir.
Ankara Demir maçı var. Yani sadece bir kere finale gidemedik zaten.
O da
Gittiğimiz her playoff'ta.
o da pandemi dönemi ya o da.
Evet.
Antalya'daki çok saçma bir dönemdi yani o da. Erzurum maçı var şimdi. Ne zaman tarihi? Göremiyorum.
Pazartesi. Yine pazartesi oynuyoruz.
Yine mi pazartesi?
Aynen.
Yani hafta içi Sakaryaspor'a zimmetlendim yani. Onu da anlamadık. Hafta sonu maça çıkamıyor Sakaryaspor nedense.
Aynen. Yani bir de hafta içi gündüz saatinde oynadık yani o Fener'in Çaykur Rize maçını falan hafta içi gündüz saatinde oynadık yani.
Rize maçını.
Ama artık alıştık yani bizim ülkemizde olabilen şey alıştık yani biraz.
İnanılmaz gerçekten. Evet. Sürekli aynı takım pazartesi oynar mı ya? Yani bu bile adaletsizliğin göstergesi. İçerideki şimdi Erzurum da bu arada Bandırma'yı yendi. Şimdi herkes puan kaybedince bizim de puan kaybetmemiz o kadar da etkilemedi bizi negatif yönden. Ama Erzurum'a gidiyoruz. Zor bir deplasman olacak.
Evet.
Yani duran top. Erzurum'un kilidini ben söyleyeyim. Hoca bir günü duran topa ayırsın. Biz Erzurum'u duran toptan iki gol atarız.
Evet. Ya Bandırma'yı attık aslında, Bandırma maçını o şekilde gir.
Duran toplarda çok kötüler. Evet.
Yani Erzurum da gördüğüm kadarıyla yine çok daha katı geride bekleyen, topla neredeyse hiç işi olmayan bir takım.
Evet. Hoca değişikliğinden sonra toparlandılar.
Evet.
Yani şimdi onların da tabii düşme ligde kalma durumu var.
İyi de oyuncuları var.
Son galibiyetle önemli bir avantaj elde ettiler. Bizim bu arada dikkat etmemiz gereken Keçiören'in iki maçı kaldı sadece. Onlar 2 hafta bay geçecekler.
Güzel.
6 puan.
Ama 6 alacaklar. Bay geçmiyor.
Tabii 6. Yani Hükmen kazanıyor.
Ya o kötü.
Yani Keçiören 34 maç 56 puan diye bakabiliriz.
Evet.
Yine Göztepe'nin bir artı 3 olacak.
Evet bir de bizim eksi birimiz var.
Evet, son hafta bay geçeceğiz. Yani muhtemelen bir galibiyet çıkarsak yeterli gibi.
Ya içeride Pendik maçı final maçı. Yani bu programı izleyen arkadaşlar Sakarya Pendik maçı final maçı, o maça gitmek lazım imkanı olan.
Pendik'te ikincilik, üçüncülük iddiası var.
Yani evet, iyi bir takım.
Hem de doğrudan rakip. Evet.
Son hafta çünkü zaten Gençler Birliği kümede kalma savaşı verecek. O maç da zor. Yani playoff'a kalabilirsek çok büyük başarı bu sene için başarılıdır diye tabelaya asarız.
Yani kalamasak da başarı o yüzden.
Kalmasak da başarı ya gerçi. Büyük o zaman playoff'a kalırsa yıldızlı peki yani takıma.
Aynen.
Ama takım her türlü bu sene geçer notu aldı. Hepsine teşekkürler. Yönetiminden oyuncusuna kadar. Sadece belki taraftar anlamında biraz daha iyi olabilirdi. Tribünler daha fazla dolabilirdi. Ceza almayabilirdik. Ama bence güzel bir sezon oldu ya. Sezon değerlendirmesini yaparız.
Evet. Yani inşallah dediğin gibi bu tecrübeyi gelecek seneye pozitif anlamda aktarırız.
Ama şu 3 haftayı umarım. Evet.
Hem transferler anlamında olur hem de gidişat anlamında.
Evet. Altyapı ve kurumsallaşma için çok büyük fırsat bu sene.
Çok değerli bir tecrübe.
İnşallah herkes bunun farkındadır diyelim. Programı da bu şekilde kapatalım. Ali Göçmen teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bizi izleyenler de kanala abone olup yorum yapıp videoyu da beğenebilir. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Hoşça kalın.